Ben Furkan, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar C S G O oynuyoruz arkadaşlar. C S G O'da harika ötesi bir silah aldım. Bakın. Bismillah. Evet, silahımız mükemmel. Arkadaşlar karanlık olabilir. Ee, o yüzden kusura bakmayın. Söyleyeyim. Oo. Ben sniper'cıyım. Keşke sniper silahı alsaydım ama bu harika. Bunu arkadaşlar para biriktirip o kadar çok zorlanıp almış bir silah. Oo. Arkadaşlar kanalımızla ilgili video da gelecek en yakın zamanda. Allahu Ekber. Yalnız soldakini vuramadım. Vurdum. Ha. Lan geç. Şimdi soldan geliyorlar. Ve biz de sağdan gidiyoruz. Çok mantıklı çünkü. Abi dönmedi. yirmi kişi şey iki kişi vurduk. Ağzına neyse onlar vurdu. Zaten bize gerek kalmadı. Bomba mı alsak lan? Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz, bunlar benim değerlilerim, değerlilerim. Atıyorum. Allahu Ekber. Böyle gidiyor anca. Ve havada patlıyor. Aynen da. Allahu Ekber. Şimdi şuraya saklanarak gitmeli. O sniper'cılar var. Dur, sniper'cısını indirmeliyim. De hangi köşede? Bismillah. Tek mermi. Hepsi. Aha orada. Abi. Durun, onların sniper yerine gideceğim. Koş. Koş daha hızlı. Daha hızlı koş. Daha hızlı koş. Aha oradan geliyor. Amına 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 amına. Üçünü de vurdum. Hem de bilmem kaç mermiyle. Ya kulaklığın şey e, e, kablosu e, tamam sustum.
Okey C S G O. Amına koduklarım. Var mı lan bir tane daha? Aha oradan geliyor. Onu da vur. Ananı babanı öleceğiz şimdi. Aa, mermimiz bitti. Ama bizim hedefimiz buraya çıkmaktı. Lan bunların kapısı yok. Buradaymış. Evet. Dıt dıt dıt. Bir dakika çıkamadım. Daha John Cena müziğini verme. Daha verme. En sona çıkmalıyız. Dıt dıt dıt. Harika efekt. Amına kodum. Ve hop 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 hop. Ben sniper'cıyım. Ben boşuna sniper düellosunu açmadım. Ananı babanı düşüyorduk. Ben boşuna sniper düellosunu açmadım. What the fuck? <clears throat> Aha orada. Aha yemin ediyorum orada. Allahu Ekber. <clears throat> Eee gelmiyorsunuz mu? Bu kadar mı? Sniper. Orada abi keşke keskin nişancı tüfeği alsaydım. Neyse çıkalım belki alırız. Ananı babanı. Abi düştüm. Ne oldu? Aha orada. Ha. Neyse biz silah alalım. Şununla çıkacağım lan. İsmini bilmediğim bir silahla. O güzel. Of ses efsane. Böyle değiştirebiliyoruz. Böyle bıçakla çıkıyor. Allahu Ekber. Oo bıçakla adam aldım. Şunu da almaya alacağım bıçakla. Hiç mermi harcamayacağım. Amına kodum. Gel buraya gel. Seni bıçakla öldüreceğim. Gel lan nereye kaçıyorsun? Aha. Emaneti çıkarttırma bana. Vallahi emaneti kullandırtmayın bana. Şarjör doluyken dolu şey şarjör dolu şarjör doluyken ben şarjörü değiştiririm oğlum, hayırdır. Var mı lan başka bizim yere giren? Aha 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 la. Aha la aha. Lan ne oluyor? Şuraya çıkabilir miyiz? Allahu Ekber çıkamıyoruz. Çıksak efso. Şuradan tam gelirken bir atacağım. Emaneti kullandıracak. En güzel sniper bunun oldu. Abi ben durduk yere düşüyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Çık lan. Bana illa emanetimi kullandıracaksın. Çık. Başka bir emanet daha var. Onu saklıyorum. Dur. Neyse. Aha sıçtım. Emanet. Emanet. Dede yadigarı. Neyse çıkalım. Zoru seçeyim ya. Bir dakika birazcık zorlaştırayım. Buradan ee, bu iyi. Arkadaşlar o kadar zor oldu mu da böyle hiç oynayamıyoruz. Emanetle gidelim. Mermimiz bitmesin. Öbür günün mermisi bitmesin. Yalnız o kadar ananız. İki kişiyi aldım ben. Ne oluyor lan? He, yamuk oynuyoruz. Neyse çık şuradan. Allah. Düşüyoruz sandım. Burası güzel. Bir kişiyi mi alabildim? Lan geliyor lan. Baby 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 hoo. Neyse artık efsaneyi çıkartalım. Efsane oynasın birazcık. Ananı babanı, ananı babanı. Ama bıçakla çıkacağım lan. Bıçakla. Hadi. Hadi bakalım. Siz mi daha cesaretlisiniz ben mi? Görüyorsunuz mu? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dur silah. Dur. Bıçak. Tamam bıçakla çıkıyoruz. Allahu Ekber. Arkacılık. O beni nereden gördü? Ha şuradaydı doğru. T bot Kevin. Kevin. Abi o beni nereden gördü? Adamsın lan Roberto. Roberto Carlos. P E S oynuyoruz evet.